Yeni sezon hazırlıkları çok iyi geçiyor, çok iyi çalışıyoruz. Zaten takımda bir kolej havası var. Herkes birbiriyle çok iyi anlaşıyor. Bu şekilde.
Ben de aynı şekilde iyi başladık, iyi çalışıyoruz, tempolu devam ediyoruz. İyi bir hava var. İnşallah böyle devam eder.
Ya sakatlığımla alakalı geçen sene talihsiz bir sakatlık yaşadım ama şu an ya daha iyi çalışıp daha iyi döndüm diyebilirim. Kendimi daha iyi hissediyorum saha içinde. O sorduğunuz transfer şeyine gelecek olursam da ben elimden gelen en iyisini yapıyorum sahada. Ondan sonrası hocamızın takdiri bu şekilde.
Benim de hayalim önce Beşiktaş'ta burada başarılı olmak, burada kupalar kazanmak. Sonra kendimi, kulübümü yurt dışında temsil etmek.
Ya şimdi öncelikle giden arkadaşlarımız burada iyi performans sergileyip gidiyorlar. Biz de onları örnek alıyoruz. Yani burada başarılı olduktan sonra Avrupa'ya gitmek tabii ki isteriz. Ama tabii kulübümüzün de şartları doğrultusunda. Ya kendi aramızda tabii öncelikle burada başarılı olduktan sonra doğru zamanda Avrupa'ya gitmek her gencin hayalidir. Bizde de aynı şekilde. Ama doğru zaman dediğim gibi çok önemli bir konu.
Şenol Hoca bize çok yardımcı oluyor, bizle de konuşuyor. Yani geçen sene forma şansı da verdi bana. Onun için çok teşekkür ederim Şenol Hoca'ya. Ben elimden geldiği kadar çalışacağım. Daha çok çalışıp daha çok süre bulmak istiyorum. Önümdekilerden de Abubakar'dan, Cenk abiden yani öğrenebildiklerimi yani öğreneceğim. Yani evet, ben de dikkat ediyorum idmanlarda, maçlarda yaptıkları şeylere. Yani hepsinden bir şeyler kapmaya çalışıyorum.
Şimdi öncelikle ben başlayayım. Bu tabii ki ben herkesle kendimi saha içinde kıyaslamıyorum ama forma rekabeti tabii ki var. Yani bize ne zaman şans gelirse elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. Bundan da kimsenin şüphesi olmasın. Bu şekilde.
Aynı şekilde ben de yani çok çalışıp burada yani herkesle forma rekabetine giriyoruz.
Ben kendimi şu an 6 numara olarak görüyorum. Şenol Hoca'yla da konuşmalarımızda oranın daha uygun olduğu kanaatindeyiz. Şu anlık 6 numara diyebilirim. Ben ilk defa yaz kampı geçiriyorum. Sakatlığımdan ötürü hiç geçirememiştim. Şu anda çok heyecanlıyım gerçekten. Tam benim istediğim bir ortam var. Forma rekabeti, mücadele olsun. İstediğim bir ortam var. Kendimi nasıl tanımlayacağım? Ben topa sahip olmayı seven bir takımda oynamayı seviyorum. Yani pas olsun, pas kalitesi. İkili mücadeleye girmeyi de seviyorum.
Ya benim de üçüncü kampım bu. Ya burada olduğumuz için, burada bulunduğumuz için ya çok mutluyuz. Altyapıdayken hep buranın hayalini kuruyorduk. Ya buradayız şimdi. Burada çalışmak dediğim gibi bize çok mutluluk veriyor. Yani benim de mücadelem, son vuruşum, bitiriciliğim işte. Sonra dönüşlerim, fizik kuvvetimin iyi olduğunu düşünüyorum. Evet, konuşuyoruz. Burak Hoca ya bizle ilgileniyor. Tecrübelerini, bilgilerini de aktarıyor bize. Yani inşallah daha iyi olacak. Sürekli iletişim halindeyiz.
Ben Busquets, Pogba onları izlemeyi seviyorum. Şu an Declan Rice'da da biraz kendimi yakın görüyorum. Onu da izliyorum.
Bir Agüero.
Tabii ki aramızda odada her zaman konuşuyorduk olur mu, nasıl olur falan filan diye. Şimdi bir adım daha yakınız. İnşallah en hayırlısı olur ikimiz için de. Tabii ki inşallah yaşarız hayırlısıyla.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz.